Videoya başlamadan önce kanalım yeni, algoritma için desteğinize çok ihtiyacım var. Düzenli videolar atacağım, o yüzden videoyu beğenmeyi, hype atmayı, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Takvimler iki bin on yılını gösterirken Rusların kullandığı bir forumda garip resimler paylaşıldı. Oldukça kötü bir çözünürlüğe sahip olan fotoğraflar Rusya'da büyük ilgi uyandırdı. Benim bu videodaki amacım prim yaparak hikaye anlatmak değil, hikayelerini inceledikten sonra gerçek olup olmadığını öğrenmek. Ne demek istediğimi anladıysanız tekrardan konuya dönelim. Kadrajda gözüken ve kırmızı kalemle işaretlenen garip bir varlığı görüyoruz. Tam olarak ne olduğunu söylemek zor. Ama normalden daha uzun kolları olduğu bariz bir şekilde gözüküyor. Yaratık iki ayağının üstünde dururken biraz daha insansı gözüküyor. Ama asıl garip olan şey binalara tırmanmaya başladığında ortaya çıkıyor. Bu haliyle normalden çok daha uzun gözüküyor. Sanki bir örümcek gibi. Siyah kollarıyla, tabiri caizse uzuvlarıyla binaya tırmanıyor. Ruslar konuştukları forumda bu fotoğrafların hangi videodan geldiğini sürekli araştırıyordu. Fakat paylaşılan bu fotoğraflar Station dokuz yüz yirmi iki M K V'den alınmıştır diye paylaşılıyordu. Yani bu fotoğrafların hangi videodan geldiği belliydi. Ruslar sadece o videoyu bulmaya çalışıyordu. Fakat hiçbir gönderide gerçek video asla paylaşılmadı. Ellerinde olan tek şey ekran görüntüleriydi. Fotoğrafları paylaşan neredeyse herkes bu video dosyasına kötü bir yazılım yüklenmiş. Eğer videoyu bir kere oynatırsanız bir daha bilgisayarınıza erişemezsiniz diye uyarılar yapıyordu. Fakat YouTube'a iki bin on üçte atılan bir videoyla her şey değişti. Funtail adlı bir kanalın attığı video Station dokuz yüz yirmi iki M K V olduğunu iddia ediyordu. Hadi gelin o klasik videoyu izleyelim.
Сука. Охуеть. Охуеть. Это пиздец, это пиздец. Ну, ну его нахуй.
Evet, gördüğünüz üzere fotoğraflarda karşılaştığımız varlığı bu sefer binanın üstünde görüyoruz. Ve hemen hemen bir binanın ne kadar uzun olduğunu bildiğimize göre Bu yaratığın da ne kadar büyük olduğunu az çok tahmin edebiliyoruz. Videonun korkunçluğu bir yana önemli birkaç şeyi göremedik. Bahsettiğim şeyler biraz önce gördüğümüz ekran görüntüleri. E hani bu fotoğraflar videodan alınmıştı? Evet, gerçekten de bir fotoğrafa bir de videoya baktığımızda mekan olarak birbirlerine çok benziyorlar. Ama direkt olarak fotoğraftaki durumları hiçbir şekilde videoda görmüyoruz. Ve üstüne üstlük fotoğraflar biraz daha beyaz ve sarımsı iken video çok daha karanlık. Ve bu da ilk gizemimizin kendini ilk defa açığa çıkartması. Videoyu paylaşan Funtail kanalının açıklama kısmında kendine ait birkaç linki var. Bu linklerden bir tanesi sizi Funtail adında bir siteye götürüyor. Ve sitede ise adamın kendi yazdığı Station dokuz yüz yirmi iki M K V adlı videonun orijinalini internetin derinliklerinde bulduğunu iddia ettiği uzun uzadıya bir yazısı var. Hepsini okumayacağım tabii ki ama yazdığı şey temel olarak yıllarca herkesin araştırdığı gizemi ben çözdüm. Fakat gerçekten de Funtail adındaki bu kişi o videonun orijinalini bulmuş muydu? Tamam, bunun üstünde daha fazla durmaya gerek yok sanırım. Çünkü bu videonun sahte olduğunu herkes tahmin edebiliyordur. İşte Ruslarda da durum bu şekildeydi. Bu fotoğrafları ve bu videoyu kim yapmıştı? Şimdi sıra onları bulmaktı. iki bin on dörtte gruplarca Rus bu konu hakkında araştırmalar yaptı. Aradan uzun zaman geçti ve sonunda gerçek açığa çıktı. Yaratığın Moskova'da olduğu söyleniyordu fakat fotoğraflar Moskova'da bile değildi. Rusya'nın bambaşka bir şehri olan Perm'de çekilmişti ve üzerine direkt olarak Photoshop yapılmıştı. Ve anlayacağınız üzere de aslında hiçbir zaman böyle bir video olmamıştı. Gelelim sıradaki konumuza. D*ad Kids Foundation, yani Ölü Çocuklar Vakfı. Ben bu videoyu ilk izlediğimde gerçekten midem bulanmıştı. Konuyu anlatmadan önce gelin beraber izleyelim.
Evet, gördüğünüz gibi video önce bir reklammış gibi başlıyor ya da bir kamu spotu gibi. Kısaltması P S A olan, açılımı ise Phantom Signal Alert, yani hayalet sinyal alarmı olan bir giriş bizi karşılıyor. Ardından bulanık beyaz bir yüz ortaya çıkıyor ve söylediği hiçbir şey anlaşılmıyor. Görüntü zaten oldukça bozuk. Anlayabildiğimiz tek şey çığlıklar. Onların dışında anlayabileceğimiz tek bir şey var. Onlar da videonun içine rastgele yerleştirilmiş yazılar. Hadi onlara sırayla bir göz atalım. İlk yazımız elektrikli video ateşinde yanıyoruz. Bu cümlenin sonrasında yazılanlar ise sanki bir ölü çocuğun ağzından yazılmış gibi. Eğer oralarda varsa ölü çocuklar burada. Hadi kendinizi gösterin der. Bu bir nevi bir davetiye gibi. Eğer sen de ölü çocuksan merak etme, ölü çocuklar burada gibi bir mesaj veriyor. İşlerin üstesinden nasıl geliriz biliyorsun. Kanıtlama sırası bizde. Video dünyasında bizimle buluş. Ölü Çocuklar Vakfı. Bu video kısa süre içinde bütün Rusya internetinde yayıldı. Ve ardından bir creepypasta doğdu. Videoyu tamamen izleyen kişilerin garip halüsinasyonlar gördüğü, hatta toplamda yirmi üç kişinin ölümüne neden olduğu iddia edilir. Arka plandaki hikayeyi öğrendiğimize göre hadi gelin gerçek olup olmadığına bakalım. D*ad Kid Foundation adlı kanal bu videoyu paylaşmış fakat bu tek videosu değil. Ondan başka on bir videosu daha var. İlk videosuna baktığımızda ise daha demin izlediğimiz videoya çok benzediğini hemen anlayacaksınız. Evet, büyük ihtimalle bu videonun gerçek ile ne alakası var diye düşünüyorsunuz. Ama şöyle ki biraz araştırma yapınca aslında bu videoların hepsinin birer A R G olmak üzere yapıldığını öğrendim. Şu anda D*ad Kids Foundation'ın videoları olarak bildiğimiz bütün videolar The Wyoming Incident'ın devamı olacaktı. Ama gelen tepkiler D*ad Kids Foundation'ı daha çok sevmişti. Ve o yüzden bunun bir A R G serisi olduğunu açıklayan siteyi kaldırdılar. Ve ardından da The Wyoming Incident'ın devamı olan bu seriyi sanki farklı bir seri yayınlıyorlarmış gibi kendisine özel bir YouTube kanalı açıp öyle yayınladılar. Yani en başından beri ortada ciddi hiçbir şey yoktu. Sadece kendi korku evrenlerini yaratmak istemişlerdi.
Gelelim bu videodaki son gizemimize. altı Ağustos iki bin sekizde YouTube'a bir video atıldı. Başlığın Türkçesi S G U T V dört Temmuz iki bin sekiz gecesinde yedi. Ve evet, boşlukta küfür var. O zaman hadi gelin videoyu bir izleyelim. Video ilk başta bir eğitim, bir ders videosu gibi başladı. Fakat siz de fark etmişsinizdir ki gitgide garipleşti ve kısa kısa farklı mesajlar ortaya çıkmaya başladı. Bu Rusça yazıları yapay zeka ile Türkçe'ye çevirdim ve şunlar çıktı. Şunlar sayesinde benim gerçek olduğumu kabul edeceksin. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışma. Sadece onu düşün. Eller. Yoklama. Sonraki görselde ise bunu izleyen herkes delirecek ve bacaksız yazıyor. Bundan sonra da son cümlelerle karşılaşıyoruz. Bu çalışıyor mu? Bu videoda ses A V bir sıfır beş U iki ile yayınlandı. Burada kötü hiçbir şey yok ama korkunç. Öyle ya da böyle izledikten sonra eğlenmeye başlayacaksın ve hayatındaki her şey güzel olmaya başlayacak. Sevgili arkadaşın. Yazılı olarak en son bunları okuduk. Sonrasında ise videonun çeşitli yerlerinde garip şekiller belirmeye başladı. Geometrik şekiller, garip sesler. Bu videoda diğerleri gibi kısa sürede çok merak edildi. Videoyu izleyen herkes bu sembollerin bir anlamı olduğunu düşündü. Bazı insanlar bu videonun subliminal mesajlar içerdiğini, bazıları da insan psikolojisine iyi gelmeyen şeyler barındırdığını söyledi. Fakat videoda gösterilen çoğu şey çocuklara yönelik olan kitaplardan alınmıştı. Bunun dışında garip olarak videonun içinde sürekli likes kelimesi tekrarlanıyordu. Sonuç olarak S G U T V ve likes kelimesi yıllar boyunca tartışıldı ve araştırıldı. Gerçeği tam olarak hala bilemesek de bu video büyük ihtimalle sıradan bir vatandaş kendisine özel korku evreni yaratmak istemişti. Fakat öyle ya da böyle internetin en garip gizemlerinden birisi olarak günümüze kadar geldi.
Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Aslında bu videonun daha da uzun olmasını isterdim ama ne yalan söyleyeyim, başka Rus internet gizemi bulamadım. Zaten bu videoyu yapmakta bana ilham olan şey Station dokuz yüz yirmi iki M K V idi. Kendi kendime internette dolaşırken bunun hikayesi ne acaba dedim ve en sonunda kendimi bu videoyu yaparken buldum. Dediğim gibi kanalım yeni. Fikirlerinizi ve eleştirilerinizi bekliyorum. Bir like atmayı unutma ve hoşça kal.